Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Ama yanında bu defa Ömer var. Merhaba da.
Merhaba. Değişik bir içerik çekeceğiz. En az kill alan kişi acı biber yiyecek. İki maç atacağız böylelikle. İki maç atıp yapacağız işte arkadaşlar. İlk Kuzey'de sıra yapıyor.
Tamam.
Burada fantezi.
Oynayan benim. Anlamayanlar için.
Burada fantezi yaşıyor Kuzey.
36 kişi olduğunda başlatacağım. Başta nereye atladığımızı görmeniz için ilk başta bir yapacağım.
Neden öyle yapıyoruz derseniz arkadaşlar, video çok uzuyor.
Bakacağız.
Uzadığında da yüklenmesi bir iki saat sürüyor. İşte.
Zaten bir de bazen montajlaması var.
1 saat 50 saat sürüyor.
Zorsa montajlamıyoruz ama.
Burada zaten annelerimiz yok. Çarşıya gittiler. Açız. <laughs>
Evet. O değil. 8 kişi takım var. Durum analizi. 8 kişi takım var. Şuraya atlayayım ben ya.
Arkadaşlar açım. <laughs> Arkadaşlar yoruma Ömer pizzayı yazan herkese pizza alacağım.
Ortaya atlayamam.
İlk son yazan kişiye pizza alacağım. Hadi yazın. Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ama almayacağım. Ama gene de yazın, pizza yazın. Severim pizza.
Hadi kalan.
Ha, acıktım ya. <laughs> Hayır, aklımda şu an pizza var. Bu adam kafasını gördük de iyice çikolata.
Pizzayı yerken ben.
Bu adam kafasını gördüğümde ikide bir aklıma çikolata geliyor, biliyor musun?
O değil, benim de acıktı ha. Ben de acıktım.
Babam gel.
Sabahtan beri bir şey yemiyorum.
Babam gibi de yemek yapamıyor. Bize size yumurta yapacağız diyor da yumurta ne abi ya?
Lan oğlum sıksana ya.
Kuzey.
Lan. Evet, bir kill.
Kuzey bir kir.
Bir kill.
<laughs> Kesin geri Kuzey acı biber ye.
36'da başlatacağız dedik.
Şey.
94'te öldük.
Şurayı kesek. İki de ben.
Arkadaşlar başlattık. Kostüm değiştirdik. Ömer'in oynadığı belli olsun diye. Şu anda ama elimde ben varım, kayıtı başlatmak için Ömer'e veriyorum.
Ne haber?
Diyecek bir şey bulamayınca ben. Bir kille ölmüştük.
Taş gibi. Ha, oha o kıyafeti alacaktım ben.
Oo.
Hani, versene bir ver. Bir ver. Ya abi kimse vermiyor ya. Bana da Kuzey'in de iki tane kostümü varmış. <laughs> Bana da bu mor taçlı bir şey geldi.
<laughs> Karı kostümü.
Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Neyse. Uçakta 27 kişi var. Sıfır leşim var.
Evet. Uçakta ölürsen ne güzel bana.
<laughs> Uçakta ölmem ya.
<laughs>
Acı biber yemeyeceğim ha. Ben bugün acı biber yememeye geldim buraya. Zaten acı biber benim en güçlü. Babam bana
O değil, arkada da bir tane zürafa var. <laughs> Zürafa şeklinde bir tane koltuk var. Bize bak ya.
Arkadaşlar benim küçükken acıyla bir ilişkim var. Küçükken bana dediler. Babam bana küçükken acı...
Tamam lan, alıyorum acı biberi gel.
Yanımıza su da aldık ne olur ne olmaz diye.
Tamam. Ben küçükken acı biberle bir kavgam var. Neden diyorsanız acı biberle biz babam bana küçükken acı biber yaptı.
O değil, ben militereye atladım ha. Sen de böyle kalabalık bir yere atlayacaksın.
Tamam atlıyorum ben şuraya atlayacağım neyse.
Eşitlik olacak.
En sevdiğim yere. Küçükken acı biber yedi. Babam en sevdiğim çorbanın için acı biber koymuş. Yedim, ağzım yandı. Su içtim, geçmedi. Sonra mal gibi gittim yine acı biberden yedim. Böyle bir saçma bir hikaye size ne anlattım ben de bilmiyorum. İşte güzel ya hikaye anlat.
Tatlı biber diye acı biber yiyen mal. <laughs> Karşınızda duruyor.
Yok tatlı değil. Ondan değil kanka. Acı olduğunu bilmiyordum. Babam gizlice koymuş. Ben de işte ağzım yandı. Oo, yeni iniş efe'ye gelmiş lan. Ben bunu oynamıyordum bir senedir.
Ne?
Bir senedir oynamıyorum. Adam var kaç. Bir senedir de kaçıyorum. Pusucuyum ben abi. Oğlum taç da kaçıyorum ya. Başka bir kıyafeti olan birisi.
O değil, bu çok dikkat çeker ha.
Hopla.
Belli olsun diye yaptık da çok dikkat çekecek bu. Oo, M416 skin'i de var. Tam senlik.
Adamın asabını bozmayın lan. Bir. Oğlum ben arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Berabere kaldığımızda ikimiz de yiyoruz. Bunu hindi ekledim. Çünkü böyle bir şey düşünmemiştim. Gel lan buraya.
Oğlum nasıl vuramadın?
Oğlum ben hedef almada biraz sıkıntı var. Aa! Aa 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 aa!
Bir kill.
Oğlum bir kir bile dedim.
Dur.
Adam öldü mü? Ölsün. Aa, takım arkadaşı. İyileştirme. İyileştirme.
Bir 0 kill.
İyileştiremedi. İyileştirmedi. Abi. Abi. Arkadaşlar ne yaptım ben de bilmiyorum. Hindi beni göster. Göster abi.
Mağlup oyuncular 0. Yiyon abi.
Hem dur göstersin oğlum beni kameraya.
Tamam dur. Kamerayı açıyoruz. Geldik.
Arkadaşlar.
Ömer hadi acı biberiye.
Arkadaşlar sakladım buraya. Arkadaşlar o adamı öldürmüştüm ben.
<laughs> Evet kesin kesin.
Ama adam takı.
Mağlup oyuncular 0'dı, ben baktım.
Karabiber yiyebilir miyim?
Ne? Karabiber sayılmaz oğlum. Pul biber yiyeceğim.
Arkadaşlar onu göstersene mi?
<laughs> Unutmuşum. Hadi lan ye.
Ay sen bitti. Arkadaşlar kaybettim. Nasıl kaybettim ben de bilmiyorum. Burada balığın ne işi var onu da bilmiyorum. Balığı kim koydu abi buraya?
Ne yapıyorsun? Easy boy. <laughs> Easy boy.
Şimdi yiyorum.
Ye. Göster.
Oğlum çok çok döktüm lan.
Ye bananı. Bir sonraki roundda kesin ben gideceğim ha.
Hepsi bunun yüzünden bir 0 kilo alıyormuşsun kesin de. Dedi dedi aldım işte.
Hadi tamam. Videoyu durduruyoruz. Öbür PUBG maçında hadi bakalım.
Öldürmeye düşündüm. Ama benim zırhım.
<laughs> Geldik. Evet, devam etsen. Bu ne lan?
Hayrola?
Video çekiyoruz. Tek tek ben saklasın bak. <laughs>
Oğlum şu çakmağı getir gel şunu yakalım.
Ya.
<laughs> Çakmak bak. Hepsi şu çakmağı dedi.
Taş mıydı lan çakmak?
<laughs> Ya çakmak yedi sen yemezsin. Ya.
<laughs> Açlıktan kemirdi.
Hadi başlat. Ben zaten videoyu fazla.
Tamam, bu defa çok az böyle. Çok rahatsız etmeyeceğim.
Kanka sen bu telefonu kaça aldın?
Ne? Bin. Hayır, sen niye geliyorsun lan?
Oğlum. Oğlum harbiden mi aldın?
Bine?
Ben de alabilirim o telefonu. Şu an kumaramda 1000 lira yatır annem de. İlla bana bir telefon seçti. O telefonu alacağım. O telefonu al.
Aa, tek sorunu bataryası biraz fazla bitiyor öbür Xiaomi'lere göre.
Tamam telefonum olsun ya.
Arkada da çakmak kavgası var. <laughs> Bakalım. Siz istedin.
Tamam şu çok güzel.
Ya bir git ya. Ben gidiyorum abi. Sizle mi uğraşacağım ya?
Oğlum bize şey diyecekler. Maymun ve firno. <laughs>
<laughs>
Aa, ben bunu ne yiyorum? Harbi acıktım ya ben.
Versene bu bottan bir tane.
Ha?
Bir tane bot versene oradan.
Hayır. Açmadım. Kanka dua ettim onun içinden.
Ne? <laughs> Yo.
İçinden dua.
Vallahi billahi dedim.
Aç hadi videoyu başlat bakalım.
Tamam, zaten başladık lan video.
Başladı mı?
Başladı.
Ama bana ne haberim yok?
<laughs>
Neyse tamam. Arkadaşlar video.
Oğlum bu ev evlilikten çıktı ha. Vallahi billahi.
Biz top
Evet, bir kavgadan sonra geri döndük. Aslında çok da uzun sürmedi ama.
gösterdim. Duydular mı?
Neye?
Kavgayı.
Ya.
Tamam.
İçeri rahatladı değil mi lan?
Evet. İçime sular indi.
<laughs>
<laughs> Acı biber yiyince.
<laughs> Kavgayı duydular mı? O değil. Üçüncü seviye şeyim var. Çantam var. Kaskım ve yeleğim yok. Şansa bak.
Çişi kakan var mı? Çişi kakan var mı?
Allah'tan video çekiyoruz var ya.
Arkadaşlar dışarıdaki muhabbet için özür dilerim. İşte baba oğul kavgası. Kaka tuvalet.
<laughs>
Bunlar bizim sorunumuz değil. Oluruz işte. Biz kayıtta iyiyiz yani. Biz şu an video çekeceğiz diye şeyimizi yapacağız.
Biz ayrı odadayız ha. Ayrı odadan sesleri geliyor.
Onları odaya kapattık. Burada kıpırdamayın falan dedik. Yine çıkıyor sesleri.
<laughs>
Oğlum ben bu yere hep camiye benzetirmişim ha. Camiye çok benzemiyor mu lan?
Harbiden camiye benziyor ha.
Camiye attı ekleyip dururum ben arkadaşlarım hep. <laughs>
Niye dalıyorsun lan Ege?
Arkadaşlar kardeşim kendisi tam bir maymundur.
<laughs> Baba. <laughs>
Arkadaşlar bu video çok zor.
Ya fıttıracağım oğlum ya. Vallahi fıttıracağım ya. Yemin ediyorum fıttıracağım ya. O da o da o da hiçbir yer kalmadı. Her yeri dağıldık yani. Hepinize gelin buraya bak.
Bir şey çekeceğiz, bir oturun. Bir şey çekeceğiz. Burada oda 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 diye taktı. Bırak da anam toplasın. Bizi bırakıp gittiğine göre. Arkadaşlar içerideki...
Teknik aksakların amına koyayım ben kısacası. Hiç değilse 4x buldum. Onu da söyleyeyim. Bir de 2 yelek buldum.
Arkadaşlar benim bir suçum yok. Aile sorunları o. Bir kez bir psikopat kardeş olması. İki, odayı dağıttığımız diye. Biraz işte sıkıntılı şanslar işte abi, tamam mı? Anlarsınız aile ortamı. Video çekmek zordur.
Çocuk geldi buraya aynı ilaçtan 3 tane içti yalan. Bana lan yardım etmeyeceğim. He. Ölsün. Koruyalım seni. Kimden? Dünyanın en önemli sorusu. Kimden?
<laughs> Arkadaşlar yemek yapmak gıtlığımız var orada. Onu da anlamayın. Kimse yemek yapamıyor burada. Şef yok. Ben de pizza ayarlıyorum.
O değil, hala 0 kilim var.
Arkadaşlar bana sıra geldiğinde ölürsek.
Hayır. Oo, bak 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 bak.
Uf adı. Üçüncü seviye zırh geldi lan. Yalarım ben o zırhı. <laughs> Yanlış anlamayın.
<laughs> Keşke yeni çıkan kask da gelseydi ya. Kask.
Ne?
Yeni çıkan kaskı koysaydı keşke.
Arkadaşlar ben bugünlerde Brawl Stars oynuyorum. Hiç PUBG bilmiyorum ya. <laughs> Kupa kasacağım diye uğraşıyorum. Arkadaşımız 12.000 kupada. Hiçbir şey umurunda değil. Benim içinse bu bir yaşam
Kötü de oynuyorum zaten artık.
Bu benim
Videoda mı kötü oynuyorum anlamıyorum ki.
için yaşam mücadele haline düştü abi. Kupa kasacağım diye uğraşıyorum uğraşıyorum. Ben bir 1000 kupa kasıyorum. El alem bir bakıyorum 8000 kupa. Ya abi ben ne kasışım siz de mi kasıyorsunuz ya? Sinir oldum arkadaşlar. Beni geçip duruyorlar ya.
O değil, alan geliyormuş lan. Alan dersin gireceğim siz. O militariye verdi.
Leş kaç?
Ne? Leş sıfır.
Olmadı lan 2-3 kilo aldı. Ben geçerim onları da. 15 kilo alırsa onu geçemem.
<laughs> Daha 15 kilo alma şansım da var ha. 59 kişiler. 58'e düşecek birazdan büyük.
15 olsan hiç geçemem oğlum ben onu. Ben PUBG oynamıyorum. Arkadaşlar biz onları niye kutuya koyduk derseniz kutuları hiç severim. Bir de ben acıdan korkarım. Ama yedim. Çok kötü bir tadı vardı.
Ben de arada bir tane parmağımı bandırdım.
İşte
<laughs> Ağzıma attım, <laughs> yandı ağzım.
bu da ara mallık yaptı. Bunu yaptı da bir mallık. <laughs> Niye yaptı ben de bilmiyorum. Bandırdı yedi bir tane. Ben acı yiyeceğim de adam zor zor acı yiyorum. Bu bir anda elini bandırıp yedi.
<laughs> Ben kaybedersem bu defa benim yüzüm görecek. Seni gördüler. Zaten senin videoda da yüzünü görmüşlerdi. Bir tek benim görmüyorlar.
Ben seni kaybettireceğim oğlum. Bana pro Ömer derler.
2 saat sonra 20 kilo. <laughs> 20 kilo.
Arkadaşlar bu 6 kili geçsin. Ben kaybedersem 2 tane acı yiyeceğim. 2 avuç acı yiyeceğim lan. 6 kili geçsin bu.
Tamam. İddia kabul edildi.
Geçemezsin ama kaybedersen sen de yersin.
2 tane mi?
Ha.
Sıkıntı yok. Yerim.
Ama acı da bitiyor. <laughs> Neredeyse biberimiz yok.
Ben yerim yani. Benim için sıkıntı yok.
Benim için çok zor. Ben küçükken acı şakası yedirmiş çocuğum. O cami lan. Abi çok camiye benziyor ya orası.
Dostlar kalsın. Ben AK'yi alayım spray time diye. İşaret fişeği tutarız lan.
Oraya hızlıca koş kanka. Oraya gizlice oraya gel ve oraya pus. Oğlum şuraya resim fiş şey var mı? Hani resim çizme şeyin var mı?
Ne?
Hani şöyle sıkıyorlar ya duvara. Çiziyorlar. O var mı sende?
Ne? Sıkarız çizeriz oğlum.
Çizsene.
Çizmeyeceğim. Adamları yanımıza çağırırız.
Ben buradaydım. Buraya gelin.
Abi bir keresinde Standoff 2 oynuyordum. Kesinlikle ürün yerleştirme yok. Ürün de değil amına koyayım. Bir keresinde Standoff 2 oynuyordum.
Var
Adam sırf küfür etmek için duvara el hareketi çizdi. Silah mermileriyle.
Ha boşa işte vakit kaybı bunlar. <laughs> Bunları çizeceğim de adamlar bir saatini falan harcıyor. Adamlar harcarken iki kişi falan kalıyor. Böyle vakit kaybediyor oğlum. Bu da beni sinir ediyor yani. Mermi mermi toplayıp duruyor adam.
Ben şunu alayım şimdilik.
Emek değil yani bu.
Şuna da geçeyim. Oğlum niye hiç adam yok lan?
Adam hala <laughs> kili yok. Böyle gidecek herhalde bu. Son kalırsa zaten bir kişi öldürme sorumluluğum var. Öyle gideceksin herhalde sen. <laughs> Araba geliyor.
Ben bu şansla birinci de olamam. Gel lan. Sprey atacağım. Spreyimi sikeyim.
Tamam.
Bir. Say bana bir.
Bir adam da birisini öldürmüşler herhalde. Onu öldürsene.
Dur. Önce bu bir kardeşim.
Oğlum ya midem yanıyor ya. İnsan açken acı biber yememeli. O kadar zekiyim ki.
Oha.
Abi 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 çete geldi. Kız <laughs> çete geldi. <laughs> Ay kanka iki kişi var.
Hadi be.
<laughs> Arkadaşlar adamı iki kişi daldılar.
Geber lan sen. Geber. <laughs> Tamam.
Kaybettim. Sen geçemem.
Bu defa kostümü değiştirmeyeceğim lan.
<laughs>
Direkt görsünler. Şu anda Ömer'in elinde.
Tamam videoyu durduruyorum arkadaşlar. Uçaktan
Evet dur dur. Evet başlattık.
Arkadaşlar sıra bende. Şu an çok korkuyorum. 4 kişi öldürmek benim için uzmanlık alanı. Kuzey kötü şanssız değilim ben. Bir adam öldürüp iki kişi gelmesi. Onun şanssızlığı yani.
Tamam. 10 kili geç 3 tane yiyeceğim.
Ben onu yapamam kanka.
10 kili geç 3 tane yiyeceğim. İddia koyuyorum lan. 10 kili geç 3 tane yiyeceğim.
Ben direkt atlıyorum, bana ne ya. Kanka ben şu şeyin içine atlarsam orada kalıyor muyum?
Yok.
Şu şeyin, şu board'un
Yok. Oranın köşelerinde çıkıntılar var kanka.
Denedin mi?
Ben de burada kaykay oynayacağım.
Arkadaşlar biz bebek YouTuber'larız diyeceğim de buraya 12 kişi atlamış. Ben yansı.
Hayır atlayacağım. Kardeşim oraya bir kere orayı dedin.
Ben bir kill alayım. İki kill alayım sana göstereceğim mi? Oha! Yeni bir bak vurduk arkadaşlar. Koş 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 koş. Şuraya girersem şanslıyım.
10 kilo 10 kilo al.
Oğlum ben
3 tane yiyeceğim. 10 kilo. Bir tane 6 var.
buradan sağ.
6 kilo alırsan
Kas. Kas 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 kas. Ne çıktı kas.
Kaz.
Kas.
Kazım ya. Bu ne? Kazı ya. Kaz. Oğlum akşama kadar kazacak mıyım lan? Bu ne abi? Kaz lan. Güzel bir şey herhalde. Tamam.
Bir daha kazıyoruz. Başka bir yerini kaz.
Kaz abi.
Biraz ileri git.
Kaz abi rastgele işte.
Başka bir yerini kaz.
Dur dur dur, ne yazıyor? Kaz. Kaz.
Yan
Ha? Bu yeni bir oyuncu sen alamazsın. Niye alamazmışım? Neyse boş ver ya. Birazdan bakarım ben ona. Bir silah bulayım. Abi ne bu ya? <laughs> Ölmemi mi istiyorsunuz? Ölür belki yaşarsın diye. Oğlum bir de burada keskin nişancı çok oluyor lan.
bir vursalar seni gideceksin zaten.
Hiçbir şeyim yok ki abi. Zırh mırh bulamadım zaten. Zırhı geç, silah bulamadım. Gidecek yerler de kısıtlı zaten. Her yerde adam.
Hayır, arkada var bir tane oğlum.
Burada ne? Hiçbir şey yok. Gidecek yerde
Aa dur. Geri git, geri git. Binanın içine gir tekrardan.
neden?
Sana sıktılar. Ama şuna bakmalısın.
Hı? Oğlum öldürtme beni de. Ne? Kullan.
Kayıp çanta.
Dur dur dur. Aa.
Kayıp çantam var kanka.
Ne işe yarıyor o işte?
Bilmiyorum. Kayıp çantam var. Ama şu anda bir işe yaramıyor. Ona bakacağım.
Oğlum ben buradan çıkayım.
Çık.
Adam gelecek kesin ya. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Koş.
Çıkamıyorum. Hayır şundan börek bu ekrandan nasıl çıkacağım?
Ha. Ekran mı? Hah.
Hı. Hayır 0 kill olamaz. Takım arkadaşlarım iyileştirin beni. Hayır 0 kill olamaz. İyileştirin beni. İyileştirmek isteyin. İyileştirmek istemek isteyin. Nerede? Konuştur beni. Rapare. Hay bitsin.
Hadi bakalım.
0 olamaz. Ya Allah'ım ya. Silah bulamadım. Her yer adam. 30 kişi. Yere atladım.
Kayıtı kesiyorum.
Acılar içindeyim baba.
Başladım. Başladım.
Acılar içindeyim baba.
Ne yapıyorsunuz? İlk defa yüzümü gösteriyorum.
Acılar içindeyim.
Göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz. Neyse.
Kanka benim de odaklansana.
Görüyorsunuz artık.
Sen de başlatmamışsın herhalde.
Yo, başladı.
Tamam o zaman beni bir göster.
Tamam hadi.
Acı biber yiyorum. Yine kaybettik. Ben bu oyunu yapamıyorum abi ya. Niye Brawl Stars gelmedik? PUBG geldi aklıma ilk ya. Neyse hadi bakalım.
Oğlum yaptın bir şey artık.
Aklıma gelmeseydi keşke.
Ben de yollayacağım lan.
Hayır kanka.
Ben de yol.
Havasını boz, havasını boz, havasını boz.
Ne? Bana ne, ben de yollayacağım. Kardeşim ben de istiyorum biraz ya. Allah Allah. Havasını bozacak. Boş ver.
Adam hiç yenemediği için.
Arkadaşlar buradayım.
Görüyorsunuz sanırım.
Arkadaşlar ölüyorum. Bu ne abi? Bu ne abi? Zaten sen kaybetmesen de bir şey olmayacakmış. Neyse arkadaşlar videomuza son veriyoruz. Görüşürüz. İyi, hoşça kalın. Bir takımda da size eşek şakaları videosu gelecek yakında. Gelmesini istiyorsanız bir abone.
Bye.
Eşek şakası.